Cihaz bağlı konumda iken Temp R H Meter yazılımını açın. Eğer cihaz otomatik olarak bağlanmadıysa bu ikona tıklayarak cihazı bağlayın. Bu alandan cihaz üzerinde bulunan R E C tuşu ile yapılan ölçüm kayıtlarını hem liste hem de grafik olarak görüntüleyebilirsiniz. Cihazda otomatik kayıt işlemi başlatmak için bu ikon kullanılmaktadır. İkona bastıktan sonra C S V dosyasının nereye kayıt edileceği belirtilir. Uygulama cihaz ile eş zamanlı çalıştığı için bu alanda yapacağınız değişiklikler otomatik olarak cihazda da uygulanacaktır. Örneğin burada yapılan ölçüm birimi değişikliği gibi. Ölçüm yapılan satır adedi şekilde göründüğü üzere sürekli olarak artmaktadır. Her saniye bir kayıt işlemi gerçekleşmektedir. İlgili butona tıklayarak kayıt işlemini sonlandırıyoruz. Kaydedilen veri dosyasını açıyoruz. Göründüğü gibi burada tüm ölçüm verileri tek bir sütun içerisinde karmaşık bir şekilde duruyor. Mouse veya klavye ile sadece verilerin olduğu hücreleri seçin. Veri sekmesinde tablodan, aralıktanı seçin, açılan pencerede ayar yapmadan tamama tıklayın. Karşınıza Power Query düzenleyici sayfası açılacaktır. Bu alanda iken, Gelişmiş Düzenleyici kısmına tıklayın. Açılan sayfadaki tüm yazıları seçin ve silin. Daha sonra sitemizden indirdiğiniz yazılım dosyasından çıkan tablo düzenleme nokta T X T metin belgesindeki tüm verileri kopyalayıp buraya yapıştırın. Ardından Bitti butonuna basın.
Son olarak, kapat ve yükle kısmından işlemi kaydedin. Gördüğünüz gibi tüm karmaşıklık giderilerek ölçüm sonuçları ayrı ayrı sütunlar halinde düzenlendi. Dilerseniz tüm tabloyu kendi isteğinize göre revize edebilirsiniz. Satır ve sütun genişliğini daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Hücre içerisindeki verileri ortalayabilirsiniz. Dosyayı kapatıp açtığınızda yaptığınız değişiklikler gidebilir. Yine satır ve sütun genişliğini kendi isteğinize göre revize edebilirsiniz. Ayrıca verileri tablo olarak biçimlendirebilirsiniz. İzlediğiniz ve Akyol'u tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.